Aracını sürekli Sport modda mı kullanıyorsun? Peki bunun motora ve şanzımana gerçekten ne yaptığını biliyor musun? Sport modu, motor ve şanzıman kontrol ünitesinin yazılımını değiştirir. Gaz tepkisi keskinleşir. Vites geçiş devirleri yükselir. Tork konvertörü daha geç kilitlenir ve yakıt hava karışımı daha agresif hale gelir. Bu, kısa süreli performans için iyidir. Fakat sürekli kullanım bazı parçaları zorlar. Yüksek devir motor sürekli yüksek devirde çalıştığı için yağ sıcaklığı artar. Bu da yağın viskozitesini düşürür ve yatak aşınması hızlanır. Şanzıman baskısı Sport modda vitesler daha geç değiştiği için şanzıman içindeki hidrolik basınç daha uzun süre yüksek kalır. Bu, özellikle otomatik şanzımanda balata ve solenoid ömrünü kısaltır. Sport modu ara sıra kullanmak için tasarlanmış bir performans modudur. Sürekli kullanım motoru ve şanzımanı daha hızlı yıpratır. Yakıt tüketimini ciddi oranda artırır. En doğru kullanım, şehir içi normal. Gerektiğinde sport modu. Gerçek teknik bilgileri öğrenmek için Mekaniğin Sırları'na abone ol.